Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dur. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğiz. Babam da burada araba kullanıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bir tane şarkı söyleyeceğiz. Çünkü okula çok az söyleyebilirim çünkü okula gideceğim. Tekvando'm var. Söyleyeyim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşklar, gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyordu benim bir tanem, hep ağlıyordu. Öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyordu benim bir tanem, hep ağlıyordu. Öyle yazıyor son mektubunda. Yeli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz. Dokunamam ki elini nana. La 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 la. Evet arkadaşlar, tekvandoya geldim sayılır. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. O like tuşunu patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Zil tuşuna basıp abone ol tuşuna basmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani bu videoyu elin neydi? Başka ilçeleri izlesin diye yapmıyorum. Siz izleyin diye yapıyoruz arkadaşlar. Abone ol tuşunu patlatın lütfen. Lütfen geldim. Geldim ben. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.